Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, geçen gün ne yaptık Can? Mağaralara girdik. Mağaralara geçtik, oraları bulduk. Bugün de bu tarz yerlere geldik. Bir yere geldik böyle dere benzeri. Şurası tamamen doğal bir oluşum. Eski zamanlardan da kalmış olabilir. Aynen bir şey, kayak yeri gibi. Oluşumlara bakın arkadaşlar. Değişik ve çeşitli taşlar bulduk. En sonunda videonun sonunda taşları size göstereceğim. Ee, bu bir seri aslında böyle. Dağ baş gezeceğiz böyle vlog serisi, değişik çeşitli yerlere gideceğiz, sarı yerlere. Tamam, bakıyorum. Şu an bir taş bulmuşlar, oraya bakıyoruz şimdi. Şu an geçiyoruz.
Ya amına koyayım fotoğrafını elim koptu amına koyayım.
Ne sen gidiyorsun oraya ya. Sana geldik. Hayırlı olsun. Kaç Alper. Aha bu da bak. Bak şunu da bak.
Buradan geldik şu an. Az önce gördüğünüz yer. Burası da o üstteki değirmenin aşağı akan kısmı.
Az baksana Alper. Aha bak değirmenin şeyi burada.
Balıklar. Şu aynen değirmenin bu. Eski bir değirmen burası gördüğünüz gençler, arkadaş taraf. Bu da değirmenin eskiden beri.
Windows yedinin masaüstü şeyi.
Aynen Windows yedinin masaüstü şey gibi aynen. Hatıra bir de şeyimiz kalsın. Hatıra bir de şey çekelim. Şimdi yürüyoruz. Domuzlar falan geçmiş gördüğünüz yer. Domuzun ayak izleri var. Burası. Az önce akar gördüğünüz şelalenin baş kısmı. Bu eski zaman köprüsü. Buraya doğru geçiyorlar. Alper! O taraftan değil, öbür taraftan dolaşacağız. Eski zaman köprüsü. Eski zamandan kalma. Altında su yeri var. Şelale gördüğünüz üzere. Akıyor, şurada küçük bir yer var. Tanzikli geçiş sağlıyor. Çok eski bir köprü burası da. Yıkıldı, yıkılabilir yani, tehlikeli. Aslında geçtiğimiz yerler. Böyle bir yer.
Yürüyen bu şeye daha bayağı lan aa. Yürüyen bu şuraya çıkalım, buradan çıkalım gidelim.
Arkadaşlar az önce çektiğimiz yer burasıydı. O akan gördüğünüz şelale. Burası eski bir şey. Can de sallıyor. Şimdi öbür tarafa doğru gidelim. Bakalım size şelaleyi göstereceğim. Arkadaşlar aşağıdan geldik. Bu tarafta o gördüğünüz şelalenin üst tarafı olmuş oluyor. Yani buradan akan su aşağıda gördüğünüz o köprüyle bağdaşık olup o şelaleden akıyor. Şimdi bunun da üstüne doğru gideceğiz. Yani şu kısma doğru.
Şimdi yukarı gidelim. Bir daha kayda gireceğim. Ellerim üşüdü. Arkadaşlar bu tarz mağaralar suyun aşınma kuvvetiyle beraber e, zamanında verdiği şeyle altında güçsüz kayaların e, akıp gitmesiyle oluşuyor. Ve derin obruk dediğimiz çukurlar oluşuyor. Ve mağara oluyor. Su altı mağaraları oluyor bu. Zamanla adı.
on beş yirmi metre olsa yetiyor.
Şunlara bak. Yanıma yağmurluk almıştım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye. Yağmadan tamamen. Yüzümde göremediniz ama. Önemli değil. <laughs> Şimdi eve doğru gideceğiz. Yağmur yağmaya başladı. Üstümden görüyorsunuz. Yağmurluğu iyi almışım lan. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin devamı gelecek. Ee, dediğimiz gibi bir sonraki bir önceki videoda ne dedik? iki yüz video beğeniden sonra gelecek diye geldi şu an. Ee, izlediğiniz üzere. Bunu da otuz beğeniden sonra getireceğiz. Geçen iki yüzde şimdi otuz diyorum, az koyuyorum. otuz beğeniden sonra yeni içerik gelecek. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.